Genç, oradan çık, oradan çık çık.
Bunlar kaçmışlar buraya geldiler. Firar etmişler.
Dur, video çekeceğim size. Ee, video çekeceğim. Abi niye böyle gidiyorsun?
Onları toplayacak, götürecek.
Çocukluktan ve tam otuz yakın yıl arıcılıkla uğraşıyorum. Arıları çok seviyoruz. Arılar bizim sabrımız geliyor. Doğanın güzelidir, temizliğidir. Kur'an-ı Kerim'in en temiz ve güzel e, hayvanlarıdır. E, arılar beni sevdiğini, arıların dikkat çekince, ustalaşınca arılar sokmaz, severiz. Arılar da bizi sever, sokmazlar. İşte gördüğünüz gibi gece de bile olmuş arıyı görüyorsun, hiç anlatmaya gerek yok. Tab doğal ve arı. Ee, hayvansever bir insanız. Hayvanları da seviyoruz. Öpüyoruz. Gördüğünüz gibi e, hayvanlarımızı da sahiplerini de seviyorlar. Bellidir. Arıcı olduğun için arılar sokmaz.